Geçen bölümde sizlere bir ay boyunca Vlr'ın izini nasıl aradığımı anlatmıştım. Pazartesi günü yayınladığım Vllr Part 2 bölümünü izlemediyseniz de şu an çıkan kartlardaki bağlantıya tıklayarak gidip izleyebilirsiniz. Unutmayın, bu bir seri ve tüm bölümlerini izlemeniz gerekiyor. Danimarkalı bir Minecraft oyuncusu forum sitelerinde Vllr'ı gördüğünü iddia etmişti. Ona bir mail yolladım ve bir hafta sonunda ona ulaşmayı başarmıştım. Ardından onunla mailleştikten sonra bana geri dönmedi. Bir hafta sonra anonim bir mail aldım ve içerisinde farklı bir Minecraft vardı. Maili yollayan kişi bize birçok kural yazmış ve gönderdiği Minecraft'ın içinde Vllr'ın bulunduğunu iddia etmişti. Peki gerçekten bu Minecraft'ın içinde Vllr var mıydı? Bana yolladığı dosya birçok virüs içeriyor. Vllr videosunu hazırladıktan sonra Minecraft oynarkenki aldığım video kayıtlarının hepsi donmaya başladı. Geçen videoda bunu gördünüz. Ama virüs falan şu an gerçekten umurumda değil. Sizin için her şey değer. Bir Minecraft efsanesi olan Vllr'ın 3. bölümündeyiz. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz. Ve eğer Vllr videolarının devamının gelmesini istiyorsanız şu anda videoya bir like bırakmayı ve hızlı bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık yeni hedefimiz 500.000 abone ve bunu yapabileceğimize gönülden inanıyorum dostlarım. Yapmanız gerekenler gerçekten çok basit. Bir like ve bir abonelik. Size hiçbir şey kaybettirmez ama bana çok şey kazandırır. Ve ayrıca unutmayın ki abone olduğunuz zaman da isminiz ekranda çıkıyor. Bir dakika. Ben yeni bir dünya oluşturdum ki. Bir dakika, ben yeni bir dünya oluşturmadım mı? Bu şaka mı? Şu anda burada anlamlandıramadığınız bir şey yazıyor. Bu Sezar şifreleme yöntemi. Ne yazdığına bakacağım birazdan ama şu an ben yeni bir dünya oluşturdum ve burada tabelalar var. Evet, burada yani şu an önümüzde görmüş olduğunuz 4 tane tabelada hoş geldin yani welcome yazıyor. Ve bunlar Sezar şifreleme yöntemiyle yazılmışlar. Allah'ım inşallah jumpscare falan çıkmaz da yani dostlarım. Bunları kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum. Burası aynı köy. Yine aynı şekilde içerisinde hiçbir köylü yok. Bakın sıfır, hiçbir tane bile köylü yok. Evlerin içi yine aynı. Hiçbir değişiklik yok. Yine bu aynı noktaya gidip sabah akşam oluyor mu ona bakacağım. Çünkü daha önceki dünyamda öyle garip bir olay oluyordu. Bu dünyada da oluyorsa artık yuh yani. Bir dakika, burası neredeydi tam olarak? Lan oha, bir dakika. Bakın tam noktada blok var lan. <laughs> Abi bir dakika, ben dünyayı yeni oluşturdum. Bunlar nasıl olabiliyor ki? Adamın bize gönderdiği Minecraft'ın içerisindeki kodlanmış şeylere bakın. Bakın bu noktanın anlamı ne? Yani ben buranın aşağısını da kazdım daha önceden farklı bir dünyada. Burada hiçbir şey yok yani aşağısında vesaire. Ama bu noktanın bir özelliği var. Bakın yine kaçacağım şimdi. Aa bak bu sefer devam etti. Bir daha geleceğim.
Böyle bug'a sokabilir miyim lan acaba? Bak bug'a giriyor bak. Ayı görüyorsunuz mu? Tamam, sakin olacağım. Korkmayacağım ve elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Okey miyiz? Ya korkacak cidden bir şey yok. Güzel bir şekilde bir ağaç kazalım, ağaç toplayalım. Ondan sonra direktman zaten elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Bayağı bir 2-3 saat geçireceğim burada. <laughs> Şaka mı bu? Abi yok artık, yok artık ya. Yok artık. Bana inanmayacaksınız biliyorum ama hani kurgu falan olduğunu düşünüyorsunuz biliyorum, okey, ama gerçekten çok saçma oğlum. Yani ne diyeyim ki size, bir şey de diyemem. Oğlum ağacı kırın dedim, altından çıkana bak lan. Her ağaçta mı böyle ki? Bir dakika. Blok kırılma sesleri gelmiyor bu arada. Abi bu ne, bu ne, bu ne? Burada ne var? Burada ne var abi? Bir dakika. Şu an ekranda bakmış olduğunuz kafa ya Doctor 2005 ya da STC Crafter 66'ya aitti. Doctor 2005'in kafası büyük ihtimal bu. Vlllr'ı ilk defa gördüğünü iddia eden iki kişi. Creepypasta forumlarında onların hikayesi yazmakta. Onların Vllr hikayesi her yerde. Biz de ilk videomuzda bu hikayeyi anlatmıştık. Aha o ses geldi. Bakın ben onlardan şüpheleniyorum. Belki de bu sürümü bize onlar yolladı. Videomuz çok izlendi çünkü 500K'ya yakın izlendi ve belki de gördüler. Bize mail yolladı bu sürümü, artık neyse artık dünya dosyası mı sürüm mü bir şey yolladılar. Bir Minecraft yolladılar bize. Gerçekten de paket bir Minecraft bu. Belki dosyaları değiştirildi, belki yeni kodlar eklendi ve bunları belki de bu iki kafadar yolladı dostlarım. Vallahi bak bak, burada da bunun diğerinin kafası var. Burada da diğerinin kafası var. Al işte, al işte, al işte. STC Crafter 66. Evet, STC Crafter 66 evet. Evet evet, işte burada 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 işte al abi, STC Crafter 66 diyor. Exotix, hatırlayın, ilk videoyu izleyenler şu anda anladılar. İsminin değiştirilmiş hali. Eski ismi Doctor 2005'ti bu hesabın. Peki bu huniler ne demek abi? Bu huniler ne anlama geliyor? Bakın burada hem altlı hem üstlü birçok huni var. Yerde yine redstone var. Her zaman zaten bunu görmekten artık çok sıkıldım. Bu hunilerin anlamını lütfen yorumlar kısmına belirtin. Sizin teorileriniz çok önemli. Ayrıca Discord kanalımıza da açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Discord'da sizlerle birlikte teori yapıyorum. Discord'da da mutlaka gelin. Ama şu an bu hunilerin ne anlama geldiğini açıkçası çözemedim. Ve burada niye bunların kafası vardı?
Şimdi teorilerime göre eğer o ağacın altında öyle garip saçma sapan bir yer varsa demek ki bu köyde bayağı garip şeyler olabilir. Ben birazcık kasılacağım dostlarım, ne bileyim taş kazma falan yapacağım kendime ve köyü birazcık araştıracağım. Köyde belki kazım falan da yapabilirim, bilmiyorum şu anda. Ama bayağı bir vakit geçireceğim burada. Villr'la alakalı en ufak bir ipucunu bile kaçırmamamız lazım. Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oha! Ben mi yanlış anladım? Bir dakika, ben mi yanlış görüyorum? Bakın tam bu evin altında evin ters dönmüş hali var. Evet bakın bu kapı girişi aynen. Yukarıda meşale var. Tam aşağısında da aşağıda meşale gözüküyor. Kapı girişi burada. Bir dakika, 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 bir dakika. Bir dakika. <laughs> Evlerin altında evlerin ters dönmüş halleri var oğlum, bu ne? Yok dostlarım, benim hiçbir şekilde artık hiçbir şey kafam almıyor. Yani nasıl olabiliyor abi? Bak bu soruyu her gün sormak zorunda değilim ben. Gerçekten değilim. Nasıl oluyor abi? Burada var mı? Hayret bir şey, burada da var. Aynısı burada da var. Bakın yine evin ters dönmüş hali. Kapı yine üstte. Niye peki evlerin altında ters halleri var? Bunun anlamı ne? Bunun anlamı ne demek? Abi her evin altında var oğlum. Danimarkalı Minecraft oyuncusunun bize yazdığı maili hatırlayın. Villr bir yansımadan oluşuyor. Sana basitçe özetlemem gerekirse bir ayna düşün, ona bak ve kendini tersten gör. Villr belki de her şeyin tersine dönmüş hali olabilir. Abi bakın her evin altında var, her evin altında var dostlarım. Her evin altında var. Burada da var. Oo bir dakika. Burası Bedrock'a kadar gidiyor mu? Çok yüksek.
Köydeki bütün evleri gezdim. En son bu büyük eve girdim. Evin altını kazdım. Yine evin tersi var aşağısında ve burada bir sürü tabela var. Sizlerden bir şey daha rica edeceğim dostlarım. Eğer ben bunları şu anda video içerisinde çevirmeye kalkarsam belki 1,5-2 saat sürer. O yüzden şu anda görebildiklerinizi Sezar filmi yöntemine göre yorumlarda çevirin. Bu kadar fazla emin olun tabela olmasa oyun çöktü galiba. Az önce bir anda oyun çöktü. Oyun çökmesi gayet normal bir şey. Ama şu an bir saçma sapan bir Minecraft oynuyoruz. Ve oyun çöktükten sonra hiçbir hata mesajı almadım. Ve bize bu Minecraft'ın gönderildiği mailde kurallar vardı, hatırlayın. Kurallardan bir tanesinde şöyle yazıyor. Eğer bir anda oyundan düşersen bil ki onu çok kızdırmışsın demektir. Biz bir anda oyundan düştük. Demek ki Vllar'ı mı kızdırmış oluyoruz? Nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım? Git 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 git. Oğlum yukarıda ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum bunlara ne oluyor? Akın akın ne oluyor?
Daha önce birçok korkunç sürüm, salak saçma sürümler oynadık falan. Eyvallah da dostlarım, bu çok saçma bir şey. Bakın şu an Minecraft oyunun renklerine ne oldu? Bakın bunlar bir köylü aslında. Normal köylüler abi, villr falan değil bunlar. Bunlar normal bir villager. Ama sadece renkleri tam tersi döndürülmüş şekilde gözüküyor. Her şeyin rengi tam tersinde. İşte villr bir yansıma. Mailde bize bunlardan bahsediyordu. Danimarkalı oyuncu da bize bundan bahsediyordu. Şu anda oyundan atıldım, oyuna girdim. Oyun tamamen tersine dönmüş bir şekilde gözüküyor. Ve etrafta Villr'a benzeyen köylüler var. Abi bu ne? Dostlarım o ikinci kez çöktü. Bir de oyunu açtım. Abi ne oluyor şu an? Allah'ım delireceğim, çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim ya. Dostlarım böyle bir şey olabilir mi? Bu ne şu an? Ne yaşıyoruz biz? Bu ne abi? Bu etraftaki bu köylüler ne? Bu oğlum dünya tepe taklak. Bunun nasıl yapıldığıyla alakalı en ufak bir fikrim yok. Yüklediğim bu Minecraft gerçekten de dünyanın en garip Minecraft'ı. Abi böyle bir şey olabilir mi? E peki villr bunlar mı yani? Villr ne oluyor? Villr tam olarak ne? Villr belki de şu anda yaşadığımız bu olay yani, her şeyin ters dönmesi, negatif olması. Belki de villr denilen, villr diye adlandırılan şey budur. İşler artık her zamankinden çok daha fazla garip bir hale geldi. En başında sabah akşam olup duruyordu. Başka hiçbir şey olmuyordu. Şu anda resmen indirdiğimiz bu Minecraft sayesinde belki de Villr'a gerçekten çok yakınız. İnanın şu an yürümekte, hareket etmekte aşırı zorlanıyorum. V'ye basıyorum, sanki geriye gidiyormuş gibi hissediyorum. Mouse'umu sağa döndürüyorum, sola dönüyor, sola döndürüyorum, sağa dönüyor. Böyle bir şey yok abi, yok. Bak. Villr joined the game? Ne? Villr joined the game? Villr joined the game mi? O Villr değil mi lan? Villr değil mi? Villr, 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 Villr. Göremiyorum, nerede? Dur, ne oluyor şu an? Villr.